Elon Musk dediğimizde kimileri için o günümüzün dahisi, gerçek bir Iron Man. Kimileri içinse sadece tartışmalı, ne yapacağı belli olmayan biri. Ama şu bir gerçek ki o hem teknolojinin kurallarını baştan yazan bir vizyoner, hem de attığı her adımla gündemi sarsan bir figür. İşte bu Elon Musk'ın inanılmaz başarı hikayesi. İşte bu söz aslında onun bütün kariyerini, bütün felsefesini özetliyor. Gözü kara riskler almak ve başarısızlık karşısında asla yılmamak. Yolculuğumuz tam da bu noktadan başlıyor. Peki, her şey nerede ve nasıl başladı? Genelde anlatılan bir hikaye var ama işin aslı biraz daha karmaşık. Musk'ın başlangıcı da en az bugünü kadar tartışmalarla dolu. Hepimizin duyduğu o popüler hikayeye göre Musk, Güney Afrika'da gerçekten zor bir çocukluk geçirmiş. Okulda sürekli zorbalığa uğramış ve bu yüzden de kitaplara ve bilgisayarlara vermiş. Hatta daha çocuk yaşta kendi kendine kodlama öğrenmiş. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Tamamen farklı bir hikaye anlatanlar da var. Onlara göre Musk aslında inanılmaz zengin bir ailenin ayrıcalıklı bir çocuğuydu. Babasının bir zümrüt madeni varmış ve bu servet sayesinde Musk çoğu insanın hayal bile edemeyeceği imkanlara sahip olmuş. Hatta Güney Afrika'dan ayrılma nedeninin yeni fırsatlar aramak değil, zorunlu askerlikten kaçmak olduğu bile iddia ediliyor. Hikayemizin bir sonraki durağı, fikirlerin milyar dolarlara dönüştüğü o meşhur yer, Silikon Vadisi. Musk'ın asıl yükselişi işte burada başlıyor. Ve her şey o kadar hızlı gelişiyor ki, düşünsenize bin dokuz yüz doksan beşte ilk şirketi Zip iki'yu kurduğunda parası olmadığı için ofisin zemininde yatıyor. Sadece dört yıl sonra bu şirketi tam üç yüz yedi milyon dolara satıyor. Hemen ardından cebindeki parayla X nokta com'u kuruyor. Yani bugünkü adıyla PayPal'ı. Ve o da ne? iki bin ikide eBay'e tam bir buçuk milyar dolara satılıyor. Bu satıştan Musk'ın cebine giren para yüz altmış beş milyon dolardan fazla. Yalnız bu tek kişilik dahi efsanesinin arkasında pek de konuşulmayan bazı gerçekler var. Mesela Zip iki için ilk paranın yirmi sekiz bin doların babasından geldiği söyleniyor. Ayrıca ilk şirketlerinin hiçbirinde tek kurucu değildi. Hatta en çarpıcı olan ne biliyor musunuz? Kendi kurduğu şirket olan PayPal'dan yönetim kuruluyla anlaşamadığı için C E O'luk görevinden kovulmuştu. Hem de balayındayken. Artık o kadar parası var ki, ama şimdi geliyoruz kariyerinin belki de en dramatik, en kritik dönemine. Her şeyini ama her şeyini kaybetmenin kıyısına geldiği o anlara. Yıl iki bin sekiz. Bütün dünya tarihinin en büyük finansal krizlerinden biriyle çalkalanıyor. Ve böyle bir dönem yeni kurulmuş, daha emekleyen bir araba şirketi için olabilecek en ama en kötü zamandı. Kriz bir yandan vururken diğer büyük hayali SpaceX ard arda tam üç kez roket fırlatma denemesinde başarısız oldu. Milyonlarca dolar bir ateş topu halinde gökyüzünde yok oluyordu.
Durum o kadar kötüydü ki hem Tesla hem de SpaceX iflasa sadece saatler uzaktaydı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de özel hayatında fırtınalar kopuyordu, sancılı bir boşanma sürecindeydi. Musk hem zihinsel hem de fiziksel olarak tükenmişti. Bakın durumu kendisi şöyle özetliyor, o günlerde iki şirketin de hayatta kalma ihtimali yüzde ondan bile azdı. Yani neredeyse imkansızdı. İşte tam o anda, çoğu insanın bitti bu iş diyeceği o anda o inanılmaz bir karar verdi. Ya her şeyini kaybedecekti ya da her şeyini riske atacaktı. PayPal satışından elinde ne var ne yoksa son kuruşuna kadar her şeyi masaya koydu. Bu iki şirketi kurtarmak için hayatının kumarını oynadı. Bu devasa kumardan zaferle çıktıktan sonra Musk'ın vizyonu artık dünyaya sığmaz oldu. Şimdi gelin hem insanlığa umut veren hem de büyük eleştiriler alan o dünyayı değiştiren projelerine bir bakalım. Her bir proje dev bir vizyon ve bir o kadar da büyük bir eleştiriyle geliyor. Mesela SpaceX ile insanlığı Mars'a götürme hayali. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama eleştirmenler diyor ki bu zenginler için bir kaçış planı, dünyadaki kaynakların israfı. Starlink ile dünyanın her yerine internet. Peki ya uzayda yarattığı çöplük ve engellediği bilimsel gözlemler? Tesla'nın otopilotu, verilen sözler tutulmadı, hatta ölümcül kazalar yaşandı ve trafiği yerin altına alma projesi The Boring Company. Toplu taşımaya göre çok daha verimsiz olduğu söyleniyor. Yani tüm bu başarılar, bu tartışmalar, bu devasa projelerle birlikte Elon Musk'ın mirası şimdiden yazılmaya başlandı bile ama bu hikayenin son cümlesi daha konmadı. Onun mirası aslında madalyonun iki yüzü gibi. Bir tarafta elektrikli araba ve özel uzay sanayisi gibi dev sektörleri tek başına baştan yaratan bir devrimci var. Diğer taraftaysa sendikalara karşı duruşuyla, tartışmalı açıklamalarıyla ve kendi efsanesini yaratan bir pazarlama dehası olarak eleştirilen bir patron. Peki yıllar sonra tarih kitapları onu nasıl yazacak? Geleceği şekillendiren bir vizyoner mi, yoksa tartışmalı yöntemleriyle zirveye oynamış dahi bir iş insanı mı? Sanırım bu sorunun cevabını sadece zaman gösterecek. Bunun gibi hem ilham veren hem de düşündüren daha nice hikayeyi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.